Arkadaşlar hepinize yeni bir videodan selamlar. Hepiniz kanalıma, Neco kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yenilenen Diana. Yani yenilenen derken şöyle diyebilirim. Artık son yama notuna dikkat ettiyseniz hemen şöyle göstermek istiyorum. Gümüş ay bıçağı. Arkadaşlar pasifimiz her üç vuruşta bir tak koyduğumuz var ya, artık orman canavarlarına fazladan hasar vurmaya başladı. Bu da ne demek oluyor? Ufak da olsa artık Diana ormanı daha rahat dönebiliyor. Bu demek oluyor. Ben de buna güvenip Diana orman aldım. Deniyorum bakalım bir şeyler çıkacak mı, nasıl olacak? Hep beraber göreceğiz. Şimdiden videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bunu üşenmeden çok kısa bir zamanınızı harcayıp yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Çünkü artık Wild Rift gitgide kitle olarak küçülmeye doğru gidiyor. Ben bakıyorum hani insanlar oyunu bırakıyor, sürekli oyuna kızgınlar. Zaten ufak bir kitleyiz kanka. Bari siz de elimizden tutun, bir destek verin yani bize. Master Yi burada mı? Burada bir yerde. Ben bunu böyle atarsam hiçbir şey olmaz kanka benden. Aa. Sıkıntı yok. Orada e, kayısı olduğu için bir şeyler yapamadık ya. Hiç problem yok. Topluluk sekmemiz var arkadaşlar bizim. Orada ben gönderi falan paylaşabiliyorum. Belki görmüşsünüzdür. Benim hesabım derecelisi bug'da. Siz ne önerirsiniz bilmiyorum ama muhtemelen ben şey yapacağım abi. Aha. E sonra ne olur ölsün ya. Çok bilendim kanka ona ya. Çok bilendim ona ya. Yani o bir canla kaçtı ya. Nami falan nereden çıktı? Hadi Fizz'i anlıyorum. Nami ne alaka orada? Neyse, neyden bahsediyordum kankam? Bu topluluk sekmesi var ya. Orayı ben çok fazla kullanıyorum. Yine görüntü paylaştım. Benim hesabım arkadaşlar oyun bulmuyor. Ana hesabım dereceli de oyun bulmuyor. Büyük bir bug'da Riot'a ulaştım, her şeyi yaptım. Düzelmiyor kanka. Ben de yeni bir hesapla sıfırdan yükselmeye çalışacağım. Daha güzel olur diye düşünüyorum. Bilmiyorum siz ne dersiniz? Ee, yorum kısmında özellikle bu dereceli videoları isteyen tayfa bir yanıt verirse çok sevinirim. Yeter artık ölün be. O da ölmüyordu ya.
Bana bir kişi niye gelmiyor kanka? Varus'la Blitz. Abi kankam neden? Gragas ne yapıyorsunuz hocam? Adamlar totemli gözüküyor ya. Bir elimden tutsanıza baba, tek başıma bıraktınız beni. Geliyorlar ya, yem gibi geliyorlar oraya, kafa atıyorlar adamlar. Ana. İyi bari Kai'Sa'yı kestiler orada. Oğlum şuna girsene. Oo. İki hit tanklasam ben zaten hasar çıkaracağım paşam. Beklediğimden çok az vurdu bu arada harbiden Mastery'i. Yok kesemeyiz onları. Kai'Sa geldi. Ah be! Çok yakındı lan. Bizim takım niye bu kadar dağınık peki? üç iki bir oynuyoruz da Tristana falan çok kastı ya. Nasıl durduracağız onu? Şurada alsam, bota bir gank'e gitsem kesebilir miyiz onları? At ultini lan. Yok çok kalabalık oldular yine. Çok güzel girdim. Girebildiğimin en iyisini yaptım ki bence. Ama yani rakip destan yaz dediğin Tristana'nın kaç kili var kanka? Ne oluyoruz ya? dokuz sıfır iki nasıl olabildi oğlum bu adam? Gragas onları o skillini öyle harcarsan kesemezsin onları. Onu ben bir alayım. Tristana'nın itemlerine bakmak istiyorum. Eyvah. Yok oluruz kanka, yok oluruz. Anında yok oluruz kanka. Yok artık daha neler ya. Atacak ki Q. Kesin atacak. Skillim geliyordu da. O da bana bilendi. Dakika birde yaşadığımızı yaptı, yaşadık.
Parçaladım, parçaladım onu. Herkes yukarıdaysa biz şunu bir yapalım ya. Totem var mıdır ki burada kanka ya? Resetleme kendini. Şunu çabuk alalım. Tamam, Tristan hala yukarıda, hiç problem yok. Bunları keseriz lan. Kule görevi var herhalde ya bu herifin. Ben anlamadım ki, Tristan hala yukarıda. Şuralarda bir yerde şimdi Tristan önümüze çıkacak. Bence. Bana bana bir şeyler oldu. Bana bana... Niye hareket edemedim ben kanka? Oyunda stun falan var, haberim yok ya. Bir an kaldım böyle. Ama böyle aman aman bir fark olmamış ya Diana'da. Ne diyorsunuz? Maalesef ya. Gelişine, gelişine kanka. Her şeyini attı, kaçamadı garibim. Ama flash'ı kötüydü. Demek ki neymiş, öyle tek başına dolaşmayacakmışsın kanka. Orta kuleye birazcık zorlayabiliriz ya. Kaça kaç oynuyormuş Tristana? on ikiye iki oynuyormuş. Ama kafasını kopardık kanka. Şöyle kuleyi alalım. Ne fazla vuruyorum lan kuleye. Fizz'in full kombosu şu anda çok can yakabilir. Burada totem var mı şimdi? Oynat bakalım. Aa, varmış kanka, belli. Hareketlerinden belli. Seriden bir base.
Sinirlendim ama yani, anladın mı? Hayırdır bize atar matar yani bizim memlekette. Bir anda giresim geldi. Aferin lan İrelia. Mastery falan yukarıda ya. Ayrı ayrı avlamamız gerekiyor ya. Başka bir çaresi yok. Oh! Nami'ye ne oldu? Nami'ye ne oldu? Eyvahlar olsun. O nasıl bir flash Varus ya? Niye kaçıyorsun kanka? Vursan keseceksin o adamı ya. Aklın sonu falan da var. Ne slow yedik baba ya. Ah be. Kes şunu. Yok. Tamam, gayet iyi, gayet iyi. Fizz doğacak. Ama bir şeyler yapmamız lazım şu an bizim. Gayet iyi, gayet iyi, gayet iyi. Bitirdik bence. Bence bitirdik kanka. Kayısı yaşıyor mu? Yok, alamayız ya. Minyon kalmadı. Ah bu Blitz, ah bu Blitz. Hemen kademe koşmamız lazım. Koşun lan, koşun lan. O kademi aldılar. O kademi kesin aldılar. Yetişemeyiz, imkanı yok. Tristana, Kai'Sa artı. Aynen öyle.
Güzel. Bırak kız beni. Tamam tamam ya, parçaladık buradan. Buradan parçaladık, buradan parçaladık. Ne kurulumu bitirelim Windows. Al şu kuleyi minyonlar. Gayet iyi. Bana nereden ne sekti be? Oğlum ne maç oldu ya bu böyle? Allah belanı ulan Gragas. Oynadığın oyuna be senin. Nasıl bitiremiyoruz kanka ya? Ya Irelia. Tamam oradan ittir bakalım Irelia. Şu an bunlar bize girerse patlarız. Aa! Baba bir tane vurun, bir şeyler yapın. Ne oldu burada? Nasıl bir fight olduk? Oyunun son dakikalarında konuşamadım bile. Vur ya, bırak Lexus'a vur. yirmi iki dakika olmuş. Ne tryhard bir oyundu baba ya. Of. G G nice. Efendim, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım keyif almışsınızdır. Görevler doluyor maşallah. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.